Mutlu günler sevgili izleyicilerimiz. Bugün 15 Temmuz Çarşamba. Evet, 15 Temmuz hain girişiminin 4. yılı ve çeşitli etkinliklerle Türkiye gündeminde her yerde bu etkinlikler anılacak. Ve sevgili izleyiciler, Kastamonu'da da etkinlikler var. Akşam saat 20'de önce Kur'an-ı Kerim tilaveti, ardından protokol konuşmaları ve eğitimci, tarihçi yazar Erdal Arslan konuşma yapacak ve etkinlikler sabaha kadar devam edecek. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, bugün sadece Kastamonu gündemini sizlerle paylaşıyoruz. Ulusal gazetelerimiz henüz ulaşmamış bazı yerlere. Onu da belirtelim. Bugün sadece Kastamonu gündeminde yer alan haberleri paylaşacağız. Bir son dakika gelişmesi var. Samsun girişinde taşık ortaklarından bir kişi trafik kazası geçirdi tırıyla birlikte ve bu kazada hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu geceleyin yaşanan bir olay. Allah'tan rahmet diliyoruz. Dün Tarım Günlüğü isimli programda biz Ziraat Odası Başkanı Sayın Mehmet Butur'u konuk almıştık ve çok da güzel konulardan bahsettik. Sarımsak fiyatlarından tutun da kendir, CS hepsini masaya yatırdık. Akvim TV YouTube kanalından, Facebook kanalından ve Periskop'tan bunu takip edebilirsiniz. Bugün saat 10'da ise Bayvet firmasının yetkilisi Bayram Pehlivan bizlerle birlikte olacak, veteriner hekim, aynı zamanda proje uzmanı ve tarım hibeleri ve projelerle ilgili bir konuşma gerçekleştireceğiz birazdan. Bizi izlemeye devam edin diyelim ve Kastamonu gündeminde bakalım neler yaşanmış. Hemen onlara bir göz atalım. Evet, Kastamonu Gazetesi'nin bugünkü başlıklarında 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü hain girişimin 4. yılı demiş gazete. Bugün Cumhuriyete hedef belirlemiş emperyal güçlerin güdümündeki FETÖ'nün kanlı darbe girişimine vatandaşlarla silahlı kuvvetler ve emniyetin asi unsurlarınca geçit verilmeyişinin 4. yılı. Gün dolayısıyla Türkiye genelinde olduğu gibi kentimizde de etkinlikler yapılacak. Öğlen saat 12.30'da Nasrullah Camii'nde şehitler için Kur'an-ı Kerim okumasıyla başlayacak etkinlikler sabaha kadar devam edecek. Cumhuriyet Meydanı'nda saat 20'de başlayacak anma programında Kastamonular o kara geceyi bir kez daha lanetleyecek, bir kez daha demokrasi nöbetine durup şehitleri anacak deniliyor sevgili izleyiciler. Evet, Kastamonu Gazetesi'nin ana manşetten paylaştığı haber: 14 yaralı, yolcu otobüsü devrildi, faciadan dönüldü. Kastamonu İnebolu yolunun küre kesiminde dün sabah meydana gelen trafik kazasında yolcu otobüsünün devrilmesi neticesinde ikisi çocuk 14 kişi yaralandı. Kazada kolunu kaybeden otobüs muavini Ankara'ya sevk edildi deniliyor.
Uçak seferi sorununu görüştüler. Kastamonu Kalkınma Vakfı'ndan tek cümle. Kastamonu Kalkınma Vakfı'nın Başkanı Avni Çakır ilk kez toplanan Mütevelli Heyet Yönetim Kurulu toplantısının ardından uçuş özürlü duruma düşen Kastamonu Havalimanı'nı ziyaret etti. Toplantıda ele alınan konular ve alınan kararlarla sorun yaşanan konuda yapılması beklenen açıklama yerine Valilik basın biriminden geçilen kısa bir bilgilendirme notuyla yetinildi. Bilgi notunda Kastamonu Kalkınma Vakfı Mütevelli Heyeti olarak Kastamonu halkının havalimanının en kısa sürede uçuşlara açılması yönünde beklenti ve taleplerinin yetkili kişi ve mercilere ulaştırılması konusunda görüş birliğine varıldı denildi. Tabii ki netice bekliyoruz bu konuda. Doktor Başkan'dan Covid-19 uyarısı, gençler dikkat demiş Ahmet Zafer Ergün, Kent Konseyi Başkanı aynı zamanda bu konuda bir dikkat çekici mesaj paylaşmış. Dik ve kararlı duruşun bir sonucu AK Parti İl Başkanlığı Ayasofya kararını değerlendirdi. İYİ Parti kurucu İl Başkanı Danıştay'ın andımız kararı da uygulanmalı demiş. İYİ Parti'de Mehmet Çılgın yeniden aday, 26 Temmuz'da bir olağan genel kongre düzenlenecek burada. Yangınzede ailenin umudu oldu, 23 binlik tosun deniliyor. Yine emekliler ikramiyeye zam istedi. Emekli bayram ikramiyeleri 1500 liraya yükseltilmeli denilmiş İsmail Buturoğlu'nun açıklamaları. Zonguldak Havalimanı büyütülüyor. Yine satışlarda 1000 barajı zorlandı. Konut satış istatistikleri Haziran 2020'de gayet iyi bir başarı grafiği çizdi. Açık Söz gazetesine bakıyoruz. Ana manşetten unutmadık unutturmayacağız diyor 15 Temmuz destanı. Türkiye Cumhuriyeti 15 Temmuz 2016 günü Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki hain Fethullahçı terör örgütü mensubu bazı generallerin ve askeri personelin içinde olduğu bir darbe girişimiyle karşı karşıya kalmıştı. Asker kıyafeti giymiş rütbeli teröristlerin kalkıştığı bu kanlı ihanet girişimi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın televizyon ekranlarından yaptığı sokağa çıkın çağrısının ardından binlerce vatan evladının saatler süren direnişiyle bastırıldı deniliyor sevgili izleyiciler. Evet, Gündem 37 gazetesine bakıyoruz. 15 Temmuz destanı unutma, unutturma. Tüm birlik ve beraberliğimizle 15 Temmuz gecesinde şehadete koşan kahramanlarımızı hain darbe girişiminin 4. yıl dönümünde anacağız diyor gazete. Evet, serinlemek için göle giren genç kayboldu. Çorum'un Alaca ilçesinde araç nüfusuna kayıtlı genç serinlemek için girdiği gölette kayboldu deniliyor. Vali Avni Çakır, Kastamonu'nun başka bir şehirle kıyaslaması olamaz demiş. Otobüs devrildi, 14 kişi yaralandı. Yine İstanbul'dan İnebolu'ya gelen özel bir firmaya ait otobüs kaza yaptı. Kazada 14 kişi yaralandı. Haziran'da 984 konutun satıldığı belirtiliyor. 5 ilçemizde ise kaymakam değişti.
Sevgili izleyiciler, Kastamonu Kalkınma Vakfı Havalimanı'nı görüştü deniliyor. Mehmet Çıvgın adaylığını açıkladı. Azeri öğrencilerden Ermenistan'a sert mesaj denilmiş gazetede. Nasrullah gazetesine bakıyoruz. Şampiyon gibi uğurlayalım. Kastamonu Spor bugün Antalya'ya gidiyor. GMG Kastamonu Spor 20-28 Temmuz tarihlerinde oynanacak Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Playoff maçları için bugün Antalya'ya gidecek. Saat 14'te İsmail Dikmen tesislerinden ayrılacak kırmızı siyahlı temsilcimiz karayoluyla Ankara'ya, oradan da hava yoluyla Antalya'ya uçacak. Temsilcimiz Antalya'da Concorde Deluxe Resort Otel'de konaklayacak deniliyor. Araçlı genç gölette boğuldu. Yine demokrasinin garantisi millet. Talepler ulaştırılacak. Kastamonu Kalkınma Vakfı tek gündem havalimanı başlığıyla toplandı ve yürekleri hoplatan kaza 13 yaralı başlığıyla bu haberi paylaşmış gazete. Evet, vali yardımcıları ve kaymakamlar kararnamesi açıklandı. 5 isim geldi, 5 isim gitti deniliyor. Kastamonu Vali Yardımcılığına Bursa Vali Yardımcısı Fahrettin Göncü getirildi. Bu atamayla birlikte Kastamonu Vali Yardımcı sayısı 5'e yükselmiş oldu. Yine İYİ Parti Kurucu İl Başkanı İlhan Engin'den de önemli mesajlar var. Engin Danıştay'ın andımız kararı da derhal uygulanmalı demiş. Güçlü yönetim vurgusu var Mehmet Çıvgın'dan İYİ Parti'de. Kent Konseyi tehlikeye dikkat çekti deniliyor. Esnafın borçları yapılandırılıyor. Ayasofya'nın diriliş günü başlıklarını görüyoruz. Sözcü Gazetesi'ne bakıyoruz. Sözcü Gazetesi'nin bugünkü başlıklarında esnafın kredi borçlarına yapılandırma geldi. Konut satışları rekor kırdı. Haziran ayında 984 konut satıldı. Kürede otobüs devrildi. Biri ağır, 14 kişi yaralandı. Serinlemek için gölete giren genç kayboldu deniliyor. Yine Tosya'da iki hafif ticari araç çarpıştı. 10 kişi yaralandı. Vali Karadeniz Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti başlığıyla verilmiş haber ama Vali Avni Çakır sevgili izleyiciler, bunu da belirtmiş olalım. Evet, Başkan Çıvgın İl Başkanlığı için adaylığını açıkladı. Dava ertelendi. Bir tonluk tosun 23 bin liradan görücüye çıkıyor. Havaalanı çıkarması var. 6 ilçe kaymakamlıklarında görev değişimi gerçekleşti. Doktor Zafer Ergün'den artan vakalar salgının sona ermesini geciktirecek ifadelerine yer veriliyor. Günün son gazetesi Doğru Söz gazetesi ise milletin zaferi 4. yılında deniliyor. Yine sürmanşetten paylaşılan haberler 7 ilçenin kaymakamı değişti deniliyor. KKV için sefer vakti otobüs devrildi. 14 kişi yaralandı. Serinlemek için gölete giren genç kayboldu. Ve yine köşe yazılarına yer veriyor gazete. Ergin esnafımızın günlük ihtiyaçları dahi karşılayamıyor ifadelerine yer verilmiş sevgili izleyiciler. Evet, milletimizin zaferi 4. yılında başlığıyla 15 Temmuz'la ilgili haberi paylaşmış Doğru Söz gazetesi.
Evet, birazdan dediğimiz gibi saat 10'da Bayram Pehlivan konuğumuz olacak. Tarım Günlüğü ismini vermiş olduğumuz programda. Bizi izlemeye devam edin. Sizleri Mehmet Yıldız'la baş başa bırakıyoruz. Bir başka gazete manşetleri programında yine birlikte olabilmek ümidiyle. Hoşçakalın.
Akvim TV için hazırlanan hava durumu programına hoş geldiniz. Ben Mehmet Yıldız. Çarşamba, Perşembe ve Cuma gününün kısacık da olsa bir değerlendirmesini yapacağım. Çarşamba günü gün içerisinde çok ciddi bir durum yok. Yalnız öğleden sonra havanın biraz daha bulutlanmasıyla birlikte çok hafif yağış geçişi olabilir. O da önemli değil diye düşünüyorum. Yine bunun dışında Perşembe günü ise öğleden sonra yağış bekliyorum. Yağışlar genel olarak gök gürültülü şeklinde olmasını bekliyorum. Yani böyle durumlarda genel olarak tedbiri elden bırakmamak lazım. Yani dolu yağışı olma ihtimali olabilir mi? Olabilir. Yani gök gürültülü şeklinde olacağı için ben genel olarak hep düşünüyorum yani dolu yağışı olur mu diye. Olma ihtimali olabilir. Onun için tedbiri elden bırakmayalım diyorum Perşembe günü için. Yine bunun dışında Cuma günü de çok hafif yağış geçişi olacak. Cuma günden sonra da önümüzün bir hayli açık olduğunu düşünüyorum. Dışarıda programı olanlar Cuma gününden sonrasını düşünsünler diye düşünüyorum. Benim şimdilik aktaracaklarım bunlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın.
Dünyaya bir can getirmek kolay değil. Emek ister, şefkat ister, sabır ister, özen, fedakarlık, güven ister, sevgi ister. Tüm bunları israf ettiğimizin farkında mıyız? Gelecekte de böyle zor günlere rahatlıkla göğüs gerebilmek için gelin sofralarımıza sahip çıkalım. Gıda kaybı ve israfına karşı hep birlikte harekete geçelim. İhtiyacımız kadar alalım, geleceğimizi çöpe atmayalım. Gıdanı koru, sofrana sahip çık.